Anne, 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 anne.
Ay ne oluyor? Bir dakika, bir dakika.
Cadının evini.
Ay Bıcır nasıl koştu ya?
Cadının evini buldum.
Nasıl koşturdu Bıcır Eslem?
Anne, cadının evini buldum.
Ne? Ne cadısı ya? Ne diyorsunuz siz?
Anne, bizi zehirleyip duran Vardı ya.
Nerede cadı? Neredeymiş?
Dışarıda anne, hadi gel göstereyim sana.
Ay Yusuf gerçekten mi? Sen biliyor musun cadının evini? Ay cadının evi diyorlar, hadi kalk gidelim. Hadi gel gidelim ya. Ay merak ettim, neredeymiş Eslem evi? Aa Bıcır da burada bak, oyuncağını bıraktı. Bıcır gel gel, sen de gel gel. Bıcır gel. Şşt. Geliyor mu? Ay gelmiyor Eslem bu. Hani gelmiyor. Hadi bakalım cadının evine gidiyoruz. Cadının evi neredeymiş siz biliyor musunuz cadının evini? Ay gitmesek mi ya? Ay bir şey olursa. Ay bulur muyuz? Ay ben çok korktum, gitmeyelim çocuklar. Neredeymiş bu cadının evi? Eslem nerede annem evi? Sen biliyorsun değil mi? Bak yanlış yere gitmeyelim. Aa Yusuf ne oluyor? Niye bağırıyorsun? Ay hemen giyin ayakkabılarınızı bakalım, çıkalım cadının evine gideceğiz. Arkadaşlar bunlar cadının evine gidiyorlar, hiç korkmuyorlar ya. Siz korkmuyor musunuz çocuklar? Ben çok korkuyorum. Sen korkmuyor musun? Gitmesek olmaz mı ya? Ay. Eyvah hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım neredeymiş bu cadının evi ya? Aa nasıl gidiyorlar korkmadan. Eyvah inşallah başımıza bir şey gelmez. Ay gitmesek olmaz mı çocuklar ya? Ay neyle gideceğiz? Nerede Eslem, yakın mı? Eslem? Aa açın şuraya bakayım çocuklar bir ya. Ay görüyor musunuz bir de yağmurlu hava, vallahi ne yapacağız? Kaçamayız da. Eslem arabayla mı gideceğiz anneciğim? Ay evet arabayla gidecekmişiz. Eyvah nerede bu cadının evi ya? Binin bakalım arabaya, koşun. Hadi binin bakalım çocuklar, bin bin bin. Yusuf gel hadi gel, gidiyoruz anneciğim, koş koş. Allah cadının evine gidiyoruz ya. İnşallah bir şey gelmez başımıza. Hadi binin bakalım. Çocuklar siz korkmuyor musunuz ya? Ay Yusuf sen korkmuyor musun?
Dondurma alalım.
Ne dondurması oğlum, hava buz gibi, kış geldi ya.
Lütfen.
Hayır dondurma falan yok, cadının evine gideceğiz.
Derece, 12.
Ay, cadının evine gidiyoruz ya, hadi sür bakalım. Ay inşallah başımıza bir şey gelmez. Neredeymiş Eslem bu cadının evi, sen biliyor musun? Nasıl gideceğiz? Eyvah yaklaşıyoruz mu yoksa? Ay çıktık bakalım yola arabayla. İnşallah bir şey olmaz ya. Ay neredeymiş bu cadının evi?
Anne, evde yok ki.
Evde yok mu? Evde yok mu? Biz evine mi gidiyoruz sadece?
Yani bizim baktığımızda yoktu.
Evde yok. Ama biz evine gidiyoruz öyle mi? Evde olmayacak. İyi o zaman rahat rahat bakarız evine ya. Ay ben merak ettim cadının evini, acaba nasıl bir şey? Gidiyoruz hadi bakalım çocuklar. Ay bakalım nereden gideceğiz? Ay buradan mı gidiyoruz? Evet buradan gidiyoruz. Yaklaştık mı? Ay geliyoruz arkadaşlar. Cadının evine.
Birazdan oradayız.
Birazdan oradayız Eslem. Ay ne yapacağız? Bize bir şey yapar mı acaba ya?
Anne, bizim baktığımızda yoktu.
Başka cadılar da var mı? Sizin baktığınızda yok muydu? Sadece kendisi.
Ama olabilir şimdi.
Şimdi olabilir mi? Eyvah! Ne diyorsun Eslem ya? Ya başka cadılar da varsa, ya bir sürü cadı varsa ne yapacağız? Bizi sihirlerlerse?
Anne, onun kedisi vardı, kedisi bize hırladı.
Kedisi mi?
Cadının kedisi varmış, siyah kedisi varmış.
Kadının kedisi mi o?
Kara kedi.
Aa, kara kedisi varmış.
Gargamel vardı ya, Gargamel.
Ay eyvah. Hadi bakalım gidelim. Nerede bu cadının evi ya? Evet arkadaşlar, şimdi cadının evine geldik. Hangi ev Eslem?
Şu.
Hangi ev? <gasps> Şurası mı? Eyvah. Ay tam cadı evi gibi burası ne Eslem ya? Ay, ne yapacağız? İniyoruz mu? Ay ben inmesem olmaz mı sizin ya?
Niye?
Ben çok korktum.
Hayır ya.
Ay ben inmek istemiyorum Yusuf.
Sen de yemeyeceksin.
Ben gelmesem olmaz mı Yusuf ya? Ay siz gidin ne olur. Ay, ben inmeyeceğim çocuklar, siz inin ya. Ben çok korktum. Ay eyvah, ben de mi insem? Hadi ineyim bakayım. Ay Eslem. Ay Eslem, burası olduğuna emin misin? Ay burası ne Eslem ya? Ay terk edilmiş ev gibi duruyor Eslem. Aa, bu da cadının komşusu herhalde. Gel kızım buradan buradan, oranın girişi değil, şurası giriş. Hadi bakalım şuradan gireceğiz. Gelin bakalım çocuklar. Ay ben çok korktum ya. Ay korktum ben çocuklar, ne yapacağız? Her yer tiken var buralarda Yusuf. Yusuf bu nasıl cadının evi? Ay ben şuradan bir taş maş bir şey alalım ya. Gelirse neyim atarız. Buldum buldum. Ben şöyle bir tane sopa alalım. Sopa alacağım bir tane kendime. Gelirse falan sopayı vururuz. Gelin bakalım çocuklar. <gasps> Ay çok ürkütücü. Gelin bakalım çocuklar. Ay bakalım be Yusuf. Yusuf camdan bakıyor Eslem, gel. Gel.
Gel buraya.
Yusuf içeriye giriyor babası. Babası Yusuf içeriye giriyor. Oğlum içeri girme, cadı evdedir. Gel gel. Hadi bakalım şu arkaya doğru gidelim.
Gel gel gel.
Ay inşallah bize bir şey yapmaz.
Dur oğlum bir dur.
Bakın burada da cadının komşuları var. Ay Yusuf. Yusuf içeriye girmeye çalışıyor. Kapısı açık.
Kaçma oğlum dur.
Yusuf içeriye girmeyin. İçeride sihir vardır. Ay sihirleri içeridedir, girmeyin. Eyvah içerilere girmeye çalışıyorlar.
Ya. Köpek falan vardır, gel buraya.
Yusuf. Yusuf içeride çok korkunç duruyor. Ay girelim mi?
Lan oğlum köpek falan saldırır.
Hadi gelin girelim bakalım. Ay bu ne?
Sen gir hemen.
Eyvah ben girmesem olmaz mı Eslem, önden sen girseydin.
Ya gir.
Ay bu ne? Burası cadının mutfağı mı Eslem? Her yer örümcek ağı, bakar mısın? Ay burada sihir yapıyor demek ki.
Ay!
Ay burası neresi? Ay burası banyosu herhalde. Kız burada nasıl banyo yapıyor bu cadı? Ay burada mı yaşıyormuş?
Ya bu çöp toplamış buraya ya.
Ay burası her yeri şuna bak. Yıkılmış burası ya. Ay tuvaletine bak. Ne biçim olmuş cadının tuvaleti.
Allah'tan tertemiz duruyor.
Aa Yusuf sihir yapmak için malzeme toplamış buraya, gördün mü? Hep çöpleri toplamış buraya. Ay her yer örümcek ha. Eyvah kaçalım kaçalım, şimdi gelir ya burada. Bizi görürse gerçekten kızar.
Ya kaçın.
Kızarsa bize sihir yapar. Eyvah kaç kaç. Ses yapmayın ya, gelir falan duyarsa. Aa arkada bahçesi mi vardı onun? Ben bahçesi gördüm sanki.
Evet.
Gel Eslem. Arkadaki bahçesine bakalım bir ne varmış. Ay çocuklar elinize taş baş alın, bir şey yapın.
Çalışma masası.
Ay ne çalışması oğlum orası?
İksir yapıyor.
Mutfak mutfak iksir yapıyor oradan.
Çalışmaması.
Orada iksir yapıyor Yusuf kendine. Aa burası da yıkık dökük. Ay bu cadı burada nasıl yaşıyor? Her yeri yıkık dökük. Ay gelin gidelim ya, ben korktum. Ay bakınsana burası labirent gibi. Ay Eslem kaçırdıklarını burada mı saklıyor acaba bu cadı? Baksana acayip böyle labirent gibi, çıkılmaz gibi. Girmeyin çıkamazsınız.
Aa demirlere bak.
Ay girmeyin çıkamazsınız.
Demir gözüme çekti bir de şöyle.
Ay burası çok kötü. Ay şurası da herhalde cadının komşusu bakın.
Buralarda komşuları var. Bak orada da bir tane komşusu var. Ay şuradan bir bakacağım. Bakıp çıkacağım. Aa bir şey buldum. Bir şey buldum gelin. Bu ne? Bu ne? Ay kutu. Bunda mı yapıyordu sihirleri acaba? Ay şöyle bir bakayım, durun bakayım çocuklar, bir içine bakacağım. Ay gerçekten burası labirent gibi. Yusuf gel buraya. Aa Yusuf korkmuyor.
Bura cadıların düğün yeri. Düğün salonu.
Düğünü mü?
Evet.
<gasps> Yusuf cadılar burada düğün yapıyormuş. Anneciğim kaç kaç.
Bura düğün salonu.
Ay kaçın, geliyor. Geliyor sanki, sesini duydum. Kaç. Ay ben arabaya bineceğim, gidiyorum ya, korktum. Yusuf arkada kaldı. Babası Yusuf arkada kaldı. Yusuf arkada kaldı.
Ya bak.
Yusuf hiç korkmuyor. Eslem her yerine diken battı. Ben kaçıyorum Eslem. Eyvah geliyor geliyor, kaçın çocuklar. Arkamızda olabilir. Ay Eslem ne oldu? Her yeri simsiyah oldu Eslem.
Görüyor musun?
Aa ne olmuş bu ağaca?
Ağaçlara büyü yapmış.
Ağaçlara büyü yapmış. Ağaçlar soyulmuş mu? Aa, Yusuf cadının ağaçları bile bir tuhaf. Bakar mısınız? Ağaçları yüzülmüş. Çıkın hemen buradan. Köpekleri var burada. Kedisi yok, kendisi yok herhalde. Köpekleri burada, baksana bana bakıyor. Hemen ay Eslem siyah köpek.
Bunlar cadıların koruyucusu.
Ay cadının koruyucuları evet. Hemen binin arabaya. Ay herhalde bizim geldiğimizi haber verecek. Binin binin.
Anne çok korkuyorum.
Ay binin hemen, binin binin. Arabaya biniyoruz.
Bekleyin.
Ay burası çok araba geçiyor. Nasıl geçeceğiz?
Dur araba geliyor.
Eyvah kamyon geçiyor. Yavaş çocuklar yavaş. Çabuk çabuk binin binin. Ay kaçalım. Köpekler haber vermeye gitti cadıya. Şimdi gelir. Hemen binin hemen binin.
Araba geliyor.
Bin bin bin. Bin bin bin. Çocuklar binin hemen binin. Ay eyvah. Ay sür sür. Ay ben bir daha gelmem cadının evine.
Kaç kaç.
Eslem ya bizi aldın geldin. Köpekleri haber vermeye gitti, gördünüz mü? Eyvah. Kaç kaç kaç. Çocuklar çocuklar bakın size dondurma aldım, tamam mı? Burada 4 tane dondurma var. 4 kişisiniz. Şimdi boy sırasına geçin bakalım. Siz şimdi tek tek alıp gelip alacaksınız, tamam mı? Yusuf, Ada, Poyraz, Eslem en sona, tamam. Çok güzel boy sırası. Gel bakalım Yusuf. Sen ne alacaksın? Minecraft mı? Milka mı? Al bakalım. Aldı. Gel Ada bakalım, sıra sende, ne alıyorsun?
Açayım mı?
Minecraft mı alıyorsun? Şimdi Yusuf Minecraft'la aldı. Ada da Minecraft'la aldı. Poyraz ne alıyorsun? Aa Poyraz 2 tane aldı. Eslem sana kalmadı anneciğim. Aa Eslem'e kalmadı. Ne yapacağız? Aa sen kaç tane aldın Yusuf? Yusuf sen kaç tane aldın? Bir tane aldın. Sen Ada?
Bir.
Bir tane aldın. Poyraz sen? Aa 2 tane almış. Olmaz böyle. Ver ver ver. Bir daha yapacağız. Bir daha yapacağız. Olmaz. Aa Poyraz sen 2 tane mi aldın? Poyraz 2 tane almış. Getir bakalım. Tamam şimdi bir daha sıraya geçiyoruz. Bu sefer de büyükten küçüğe doğru, tamam mı? Hadi bakalım Yusuf. Yusuf evet şimdi Eslem, Poyraz, Poyraz sonra Ada.
Tamam bakalım hadi. Gel bakalım Eslem, dondurmanı al. Hangisini alıyorsun? Milka mı aldın? Tamam hadi geç bakalım. Poyraz sen ne alıyorsun? Milka. Ada sen ne alıyorsun? Milka. Yusuf sen? Milka. Al bakalım. Aa, Yusuf ne oldu ya? Yine olmadı sanki. Yusuf sen ne istiyordun?
Minecraft'lı.
Ya olmadı yine ya. Kim aldı Minecraft'ları? Sen de mi Minecraft aldın? Sen de Minecraft aldın. Verin o zaman, tekrar yapacağız. Olmadı. Ya olmuyor çocuklar. Niye böyle olmuyor? Şuradan ver bakalım dondurmaları. Ya böyle olmaz. Ne yapacağız? Şimdi gözü kapalı oynayalım o zaman. Hadi bakalım. Olmayacak böyle. Karışık yapalım. Hadi bakalım. Yine küçükten büyüğe doğru sıraya girelim. Küçükten büyüğe doğru sıraya girelim. Yusuf öne geçsin. Açın gözlerinizi. Küçükten büyüğe doğru, tamam mı? Eslem seni en arkaya anneciğim. Poyraz'ın arkasına olmaz. Sen daha uzunsun. Tamam. Şimdi Yusuf geliyor. Gözlerimiz kapalı, tamam mı Yusuf? Hadi gel bakalım, seç. Seç bakalım.
Bu Minecraft'ı.
Al bakalım. Al. Al. Tamam. Tamam çekil. Şimdi Ada geldi. Ada da aldı. Şimdi Poyraz geldi. Poyraz evet önünde. Al Eslem sen.
Anne.
Şimdi ne oldu? Sen ne aldın? Sen ne aldın? Milka aldın. Sen ne aldın? Milka aldın. Sen ne aldın? Minecraft sen? Minecraft. Yusuf yine Milka geldi sana. Ya yine olmadı. Verin bakayım çocuklar, yine olmadı. Aa yine olmadı ya. Baştan yapacağız. Bakalım olmayacak böyle. Bak yine yanlış yaptık. Tamam. Hadi bakalım. Bu dondurmalar... Ay çocuklar hadi bakalım, dondurmalar eriyecek. Şimdi büyükten küçüğe doğru. Bu sefer kim neyi alacak? Al bakalım Eslem. Eslem ne yaptın? Aa Eslem tamam aldın Eslem, çekil. Şimdi Poyraz'da sıra. Poyraz gel. Poyraz da aldı. Gel Yusuf. Gel sıra sende. Yusuf da aldı. Aa adaya kalmadı. Ya ne yaptınız? Yine ne oldu? Adaya kalmadı. Kim iki tane aldı? Sen kaç tane aldın? Sen bir tane aldın. Sen?
İki tane aldım.
Sen birkaç tane aldın? Bir tane. Ya Eslem neredesin? Aa Eslem dondurmayı alıp kaçmış. Eslem gel buraya Eslem. Eslem adaya kalmadı anneciğim. Ada üzülüyor Eslem, ada üzülüyor. Gel bir daha yapacağız. Olmadı böyle ya. Olmadı, bir daha yapacağız. Gördünüz mü? Adaya kalmadı. Ada üzüldü. Şimdi bir daha yapacağız. Getir bakalım.
Anne bu sefer büyükten küçüğe değil, karışık yapalım.
Getir bakalım. Hadi bakalım. Gelin karışık yapalım o zaman.
Ben böyleyim.
Tamam hadi bakalım.
Böyleyim.
Tamam.
Ben en öndeyim.
Ay eyvah, sıra kavgası çıktı. Ay çocuklar dondurmalar eriyecek. Hadi sıraya girin artık. Tamam sıraya girdiniz. Ada en önde. Eslem arkasında. Yusuf arkaya geç Yusuf. Tamam hadi bakalım. Gel Ada, hangisini alacaksın? Ada aldı Minecraft'lı. Gel Eslem. Sen de Minecraft'lı. Gel bakalım. Sen Milka, Milka.
Aa yine olmadı Eslem. Gel Poyraz, sen alıyor musun? Poyraz da aldı. Ya ne oldu? Poyraz sen de gel, Yusuf'un arkasına geç. Hadi geç. Eslem çekil, Yusuf Poyraz geçecek oraya.
Hayır ben.
Evet Poyraz geçecek. Erkekler önde, kızlar arkada bu sefer. Hadi bakalım. Hadi Yusuf gel al. Gel al bakalım annem. Aa Minecraft aldı. Gel bakalım Poyraz. Aa Poyraz da Minecraft aldı. Aa Ada çok mutsuz. Eslem de çok mutsuz. Aa tekrar mı yapalım? Ay çocuklar olmadı yine. Sen ne istiyordun?
Minecraft.
Minecraft istiyordu. Eslem sen ne istiyordun? Eslem sen ne istiyordun?
Ya Minecraft istiyordum ya.
Ay sen de mi Minecraft? Yusuf sen ne aldın? Yusuf sen ne aldın anneciğim bakayım? Minecraft aldın. Aa erkekler Minecraft aldı. Kızlar üzüldü. Ne yapacağız? Aa hadi bir daha yapalım o zaman.
Ay, anne son dedim.
Eyvah çocuklar vermiyorlar. Hadi siz dondurmaları yiyin, ben size marketten Minecraft alayım tamam mı? Hadi aç da ya da. Hadi ben gidince size Minecraft alacağım tamam mı? Hadi yiyin kızlar ama bunları almayacağız. Size bir daha Minecraft yok, kızlar bir daha Minecraft yiyecek. Eyvah dondurma kavgası çıktı. Hadi bakalım.